CodeMaster, OBSS'nin ekosistemi desteklemek ve kişilerin kendilerini keşfetmelerini sağlamak için düzenlediği en büyük etkinliklerden, en büyük girişimlerinden biri. Stack Overflow'dan kodu bulup kopyalayıp yapıştırıp gitmemek lazım.
<laughs> Evet, direkt onu yapıştırdığımızda olmuyor. Evet. Bu soruları da aramayın tabii. Hani <laughs> aynı soruları da bulmaya çalışmayalım ama.
Yani onlara ulaş. Bu yılki ödül ne olacak? Merhabalar, ben Servet Deniz Aldıkaçtı. 9 yılı aşkın bir süredir OBS'de çalışıyorum. Java developer olarak başladığım kariyerime an itibariyle uzman yazılım mimarı olarak devam ediyorum.
Merhabalar, ben de Batuhan Şener. Ben de 9 yılı aşkın süredir OBS'de çalıştırıyorum. iOS geliştirici olmak uzmanlığım aslında ama son birkaç senedir de yazılım mimarı olarak görev alıyorum. Deniz'le beraber son yaklaşık 4-5 senedir de Codemaster'ı beraber planlıyoruz ve gerçekleştiriyoruz diyebilirim.
Öncelikle CodeMaster nedir ondan başlayalım. CodeMaster aslında OBSS sektörde var olduğu zamandan itibaren adı CodeMaster olmasa da üniversite etkinlikleri düzenliyor. O zamanlarda adı iTalent'tı, Roadshow, iTalent Roadshow'du.
iTalent Roadshow, evet, OBSS.
Yani üniversitelere gidip benzer konsepte bir algoritma sorusu yöneltip öğrencilerden işte belirli kriterlere göre değerlendiriyor öğrencilerin verdiği çıktıları. Ve bunun neticesinde de aslında yine ödüllendirmede bulunuyor. 2017 yılı itibariyle de CodeMaster adıyla gerçekleştirmeye başladık. Batuhan'la birlikte zaten süreci işletiyoruz.
Yaptığımız dönem inanılmaz keyifli olmuştu bence hem öğrenci arkadaşlar için hem bizler için.
Sonrasında da aslında ne yaptık? Yine Codemaster'ı iki aşamalı olarak düzenlemeye başladık.
Doğru.
Bir algoritma sorusu okullarda yönelttiğimiz, üniversitelere gidip kendi lokasyonlarında ziyaret edip yönelttiğimiz bir algoritma sorusu, her üniversiteden 5 kişiyi seçip daha sonra ikinci etaba dahil edip ikinci etapta da aslında sektöre yönelik problemler. Bizim sektöre yönelik problemler her zaman Codemaster'ın bir parçası oldu. Neden?
Başından sonuna kadar aslında öyle. Yani değişmeyen kısım orası neredeyse.
Evet.
Hackathon'daki de benzeriydi. Öncesindeki senin bahsettiğin biraz önceki konu da aslında onun aynısı. Sadece başını birazcık daha şekillendirmiş olduk sanki.
Evet.
Algoritma bilgisini ölçüyor olmanın bir değeri var ama sektöre yönelik bilgi ya da belki o taraftaki problem çözmek yeteneğini, kabiliyetini ölçmenin de bir katkısı oluyor bizim için ya da bir çıktının önemi oluyor. Dolayısıyla ikisini beraber ölçebileceğimiz bir çözüme gitmek oldu aslında nihai olarak yaptığımız şey. Belki ilk günden bunu yapmadık ama ilerlediğimiz nokta senin de bahsettiğin gibi öğrene öğrene devam eden süreç aslında oraya çıktı.
Aynen. Burada şöyle bir artısı da var bence sektöre yönelik problemlerin. Ya bir aslında algoritma çözmek satranç oynamak gibi. Bir doğal yetenek, bir de üstüne ne kadar emek harcadığımızla alakalı ama hepimiz olimpiyatçı diyelim.
Doğru. Çalışmayla alakalı kesinlikle.
Hepimiz algoritmalar üstüne çok fazla çalışmıyoruz baktığımızda. Dolayısıyla aslında bir nevi eşitlik sağlıyoruz. Algoritma tarafında biraz eksikliği olan kişiyle sektörde tecrübe edinen, part-time çalışan veya bir şekilde çalışan, freelance çalışan arkadaşların aslında eşitliği de sağlamaya çalışıyoruz.
İki taraftaki yeterlilik de önemli bizim için aslında.
Sektörde kendilerinin nelerin beklediğini de aslında söylemiş, göstermiş oluyoruz bir nevi.
Kesinlikle.
Biraz da belki Codemaster'ın sektördeki diğer etkinliklerinden farkından bahsedelim.
Sektöre yakın problemler sunmaya çalışıyoruz derken arkadaşlar aslında şunu demek istiyoruz. Öğrencilik hayatında ama muhtemelen karşılaşmayacakları seviyede iş hayatına girdiklerinde yazılım Sektöründe bir iş hayatına girdikleri zaman bir projeye girdiklerinde karşılaşacakları problemleri aslında bir ucundan dokundurarak arkadaşlara göstermek aslında bizim sektöre yönelik problem sunmaktaki amacımız oluyor. Hackathonlardan mesela farkımız ne olabilir? Aslında temelde süre zaten en büyük <laughs> farklarımızdan bir tanesi oluyor. Bir tanesi aslında uzun bir maraton. Bir gün, iki gün artık ne kadarlık bir aşamada, ne kadarlık bir süre içerisinde düzenleniyorsa o olacak ama uzun bir süre içerisinde bir çözümü üretme, daha uzun bir, daha büyük bir çözümü üretme baştan uçtan uca kritik şeylerden bir tanesi oluyor. Genelde hackathonlar biraz daha ürüne odaklanıyor bu tarz senaryolarda. Değişebiliyor tabii, bu hackathonun yapısına da bağlı ama genelde ürüne biraz odaklanıyor. Bizim burada odaklanmaya çalıştığımız şey biraz bunlardan farklı. Biz birazcık daha kaliteli koda odaklanmaya çalışıyoruz. Yani iki etapta da uğraşmaya çalıştığımız, ulaşmaya çalıştığımız, gitmeye çalıştığımız nokta biraz onu orada. Evet, bir ürün elde etmeye çalışıyoruz ya da bir algoritma soruyoruz. Mesela çözümünü çıkarmalarını istiyoruz arkadaşların. Ama o noktada biz birazcık daha kaliteli bir kodla buraya gitmeye çalışıyoruz.
Bizim aslında küçük küçük problemlere bir bakış açısını görmeye, iki nasıl çözüm üretildiğini anlamaya çalışıyoruz. Kalite dedik. Algoritma tarafında verimlilik ve aslında işte zamansal kompleksite, karmaşıklık, işte bir de storage açısından karmaşıklık, kod kalitesini kastedebiliyoruz. Çözüm tarafında bakacak olduğumuzda da daha çok ağırlıklı aslında bir ne kadar senaryoyu karşıladığı, iki kodun kalitesi.
Evet.
Bunu da ölçmek için zaten çeşitli araçlar var sektörde kullandığımız. Hackathonlarda da bu araçlar sürecin bir parçası olabiliyor ancak 2 gün içerisinde hızlı bir şekilde etkin bir çözüm sağlanmaya çalıştığı için orada odaklanılan şeyler farklı olabiliyor.
Farklı. Bir diğer fark aklıma net olarak gelen aslında bu tarz yarışmalarda genelde hackathonlarda bir ekip çalışması aslında kritik oluyor.
Hı hı. Doğru.
Bizim aslında Codemaster'daki yaklaşımımız bireysel çalışma üzerine birazcık daha. Örnek vermek gerekirse bir ekip içerisinde işte tasarımcı arkadaş da olabiliyor bir hackathonda, işte analist olarak çalışacak bir arkadaşımız bulunabiliyor. Farklı uzmanlığı olan yazılımcının bulunuyor olması muhtemel. Bizim için böyle değil aslında. Orada da ciddi bir ayrışma olduğunu, daha bireysel bir yarışma olduğunu, bunun bireysel yaklaşımı olan bir yarışma olduğunu söyleyebilirim bence. Farklardan bir tanesi de bu.
İki aşamalı olması da aslında bir farkımız.
Doğru.
Yani dolayısıyla sizin kendinize birden fazla şansınız var.
Hı hı.
İlk aşamada bir şekilde listeye giriyor olmanız, aslında ilk 5'e giriyor olmanız önemli. Daha sonrasında farklı bir açılardan kendinizi ne kadar kanıtladığınız, ne kadar iyi çözüm ortaya koyduğunuz. Dolayısıyla
Evet, aslında şöyle, kendi okulun içerisinde öne çıktıktan sonra bu sefer farklı okullarla kendini mesela kıyaslama imkanı buluyorsun. Aslında o
bu arada o da farklardan biri diyebiliriz. 2017-2018 ve öncesinde biraz daha okullara gidip okullarda düzenliyorduk ve ilk 5'i seçiyorduk ama bütün okullara da gidemiyorduk ne yazık ki.
Hı hı. Pandemi değiştirdi biraz tabii. Evet.
Dolayısıyla pandemiyle birlikte çevrim içi moda geçmemizin bir avantajı da tüm Türkiye genelinden artık arkadaşlarımız katılabilir.
Evet. İş dünyası problemleri dedik aslında. Gerçek iş dünyası problemleri diye çok bahsettik. Tam olarak neyden bahsediyoruz? Gerçek iş dünyası problemlerinden kastımız ne? Birazcık da onu açalım istersen.
İş dünyasında bizi genellikle şu bekliyor. Aslında mevcutta işleyen bir düzen var, projeler var. Bu projelerin içerisinde dahil Bir etrafımızı gözlemleyebilmemiz, aslında okulda edindiğimiz mühendislik becerilerini ilk aşamada kullanmamız, sonra bunları yazılım geliştirme becerilerimizle bir araya getirip problemleri çözmemiz bekleniyor. Proje nedir, ne değildir, etrafımda ne olup bitiyor bunları öğrenmem. Daha sonra bana verilen görevle ilişkili gerekiyorsa araştırmalarımı yapıp, edinmem gereken bilgileri edinip, bunları projeye uygun halde aslında bilgilere çevirip, adapte edip çözüm üretmemiz, bu çözümü hayata geçirmemiz.
Adapte ederek, evet. Adapte ederek.
Yani kodlamayı tamamlayıp projenin içerisinde sağlıklı bir şekilde çalışır halde bırakmamız gerekiyor. Biz de biraz bunu aslında Codemaster'da yapıyoruz.
Evet.
Yani arkadaşlarımızdan zaten problemi çözebilmek için gerekli her şeye sahip olmalarını beklemiyoruz.
Evet.
Evet, bazıları sahip olabilir, bazıları olmayabilir. Ama günlük hayatta ne yapmak lazım? Problem tanımını okudum. O zaman gideceğim, bir bilmediğim noktaları araştıracağım. Bilgileri edindim. Bunları bir araya getirip problemi çözmek için gerekli küçük parçaları geliştirip onları bir araya getirip sonrasında da aslında bütün çözümü oluşturmak
Evet, aslında tüm problemlerde aynı kalıp çözüm uygulamıyoruz gün sonunda.
değil.
Adapte etmek kritik orada. Bilgini bir şekilde harmanlayarak bu noktaya götürmek önemli.
Neden gülüyorum? Stack Overflow'dan kodu bulup kopyalayıp yapıştırıp gitmemek lazım.
<laughs> Evet, direkt onu yapıştırdığımızda olmuyor. Evet, olmuyor yani.
Onu adapte edebilmek lazım. Peki bu yıl Codemaster'dan ne bekliyoruz? Codemaster bize neler sunacak bu yıl?
Bu sene aslında en büyük fark olarak Codemaster'ı tek etap içerisinde, tek bir etkinlik ile tamamlamayı planladığımızı söyleyebilirim. Biraz geçmişten bahsederken bunları iki farklı etapta yaptığımızdan bahsetmiştik. Yaklaşımımız değişmiyor aslında. Hala bir algoritma becerisi ölçeceğimiz, hala yine tırnak içerisinde söylüyorum, sektöre yönelik bir problem aslında ileteceğimiz formattan uzaklaşmıyoruz. Sadece bu formatı tek bir etkinlikte yapıp biraz önce konuştuğumuz konuları bir etap içerisinde, tek bir etap içerisinde tamamlama gibi bir hedefimiz var bu sene içerisinde. Arkadaşların kesinlikle her şeyi biliyor olmasını beklemiyoruz senin bahsettiğin gibi. Araştırma yapıyor olmaları kritik bizim için. Araştırdıkları problemi bizim istediğimiz çerçeveye uydurarak, buna uygun bir hale getirerek belirlenen süre zarfı içerisinde çözümü bize iletiyor olmaları bizim için kritik olacak aslında.
Zaman baskısı olmazsa olmazımız oluyor çünkü.
Bu gerçek hayatta da bizim aslında sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Zaman her zaman bizim için en kritik şeylerden bir tanesi. Aynen.
Dolayısıyla iyi planlamamız lazım. Codemaster'da da çözümü iyi planlamamız lazım.
Aynen.
Peki az önce çok güzel bir şeye değindin. Bu konunun bir püf noktası var. Püf nokta ne Codemaster'a çalışırken? Aslında çok basit. Geçmiş yılları örnek almak.
Evet.
Dolayısıyla geçmiş yıllarda sektöre yönelik bir problemin beklediğini söyledik. Algoritma beklediğini söyledik. Neyi referans alacağım? Geçmiş yıllarda OBSS Codemaster'da ne gibi sorular sormuştu? Oturup hazırlığımı ona göre yapabilirim.
Oturup soruları da aramayın tabii. Hani <laughs> aynı soruları da bulmaya çalışmayalım ama evet.
Yani onlara ulaşmak biraz zor olabilir. Zaten biz aynı soruları sormadığımız için çok problem yok.
<laughs> Sormuyoruz, evet, sormuyoruz.
Biz aylardır Codemaster'ın bu Ki yaklaşımı için hazırlıkları yapıyoruz. İç pilotlama süreçlerimizi işletiyoruz.
Hazırlıklar yapıyoruz. Evet.
Sorular nasıl daha anlaşılır olur? Arkadaşlarımız için nasıl uygun olur? Etkinlikte nasıl sormalıyız? Bunun süresi ne kadar olmalı?
Sorunun aslında ilk çıkan haliyle, yani bizim ilk draftımızla şu anki versiyon arasında da zaten bu nedenle farklılıklar oluyor. Tahmin ettiğimizden uzun sürebilen bir soru hazırlamış olabiliyoruz veya daha kısa sürecek bir soru hazırlayabiliyoruz. Dolayısıyla onu da şekillendiriyoruz. Biraz bahsettiğin o pilotlama süreçleri sayesinde.
Biz çok kullanıyoruz ama pilotlama belki bilinmiyor olabilir ne demek oldu.
Okey. Pilotlamadan kastımız da aslında şu. Bu yarışma üzerinde konuşalım. Codemaster'da yarışacak olan arkadaşların profillerine yakın olan arkadaşlarımız. Belki hani yeni mezun olmuş veya birkaç sene önce aynı süreçlerden geçmiş olan arkadaşlarımız ki zaten Codemaster'dan aramıza katılan da birçok arkadaş var. Bunların başında da <laughs> ilk şeylerinden bir tanesi olarak sen geliyorsun. Bu süreçlerden geçmiş olan arkadaşları aslında burada bir nevi bu sistemi ya da bu yeni yapacağımız formatı denemek için kullanıyoruz aslında. Aynı süreçten onlar da geçiyorlar, test ediyorlar, bize geri bildirimlerini veriyorlar. Geri bildirimler neticesinde biz de burayı şekillendirerek birazcık daha optimize bir hale senin dediğin gibi getirmeye çalışıyoruz. Amacımız bunu.
Yeni mezun ya da belirttiğin gibi sektörde işte son dönemlerde bu süreci işletmiş olan arkadaşlarımızdan destek rica ediyoruz.
Evet. Çok merak edilen, evet.
Cevabı en çok beklenen sorulardan birini cevaplamadık. Bu yılki ödül ne olacak?
200.000 TL'lik bir para ödülü kazanan arkadaşın tercihine bağlı olarak şekillenecek.
Yarışmalara neden katılmalıyız? Bir soru, Codemaster'a niye katılmalıyız? Neden katılmalıyız?
Yani yarışmalardan başla o zaman bence sen.
Diğer soru, evet. Yarışmalarla birlikte bir rekabeti seviyorsanız, kendinize de güveniyorsanız ve challenge etmeyi kendinizi seviyorsanız yarışmalar bunun için biçilmiş kaftan baktığınız zaman. Bir yarışmaya girip orada zaman baskısı altında size verilen problemi kendinizi yetkin olarak gördüğünüz alanlarda deneyip eksikliklerinizi veya eksiklik demeyelim, gelişime açık yönlerinizi keşfedebileceğiniz ortamlar sunuyor.
Evet.
Ben kendimi iyi olarak görüyorum ancak bir yarışmaya katıldım. Demek ki benim araştırma noktasında eksikliğim varmış. Demek ki benim planlama noktasında eksikliğim varmış. Ya da uç noktaları göremiyorum gibi gibi diyebilirim. Bunları fark edip sektöre, aslında iş hayatına girmeden önce ondaki eksikliklerimi giderebilirim. İş hayatına girdikten sonra da zaten ikimiz 9 yılı aşkın süredir sektördeyiz. Şeyin farkındayız. Sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Eksikliklerinizi nasıl görebileceğinizi yarışmalarla başlayarak görebilirsiniz.
Daha önce bahsettiğimiz aslında <clears throat> farklılıklar zaten bunlar için bir neden. Yani bir hackathon'da mesela bambaşka bir şeye odaklanıyor. Farklı bir yarışma düzeni bambaşka bir şeye odaklanıyor olabilir ama bizim Codemaster'da odaklanmaya çalıştığımız şey özellikle işte algoritma ve sektöre yönelik diye ayırıyor olmamızdaki neden de bu aslında. Birazcık daha arkadaşların içerisinde iyi oldukları alanları keşfedebilmek ve bunları da onlara gösterebiliyor olmak. Tek bir şeyde iyi olmak zorunda değiliz tabii ki ama bir noktada belki öne çıkıyor olabiliriz. Algoritma konusunda mesela sen kendine çok daha iyi güvenebiliyor olabilirsin.
Evet.
Ben de mesela problem çözümünde belki çok daha güvenebiliyor olabilirim. Araştırma yeteneğime güveniyor olabilirim.
Hı hı.
Bunlar değişiyor, tamamen kişilerin güçlü yanlarına da bağlı birazcık. Bunları gösterebilecekleri, yani kendilerini test edebilecekleri farklı farklı birçok konunun aslında oluyor olması Codemaster'ı bence biraz daha farklı kılıyor.
Yani OBSS Codemaster'ı aslında Türkiye genelinde yapıyor.
Doğru.
Dolayısıyla Türkiye genelinde bu Bu kapsamda bir etkinlikte rekabet etmek de ayrı bir deneyim.
Kapsam çok geniş Doğru.
Yani kendinizi tüm Türkiye genelindeki kişilerle aslında,
Hem kendi okulu içerisinde bir sıralama hem de bahsettiğin gibi aslında okulu geçtim, Türkiye geneli diyeyim. Türkiye genelinde bir değerlendirme imkanı sunuyor olması çok değerli bence.
Türkiye genelinde kendi içinde bir etkinlik ama 11. yılında OBSS'nin aslında Codemaster'ı düzenlediği 11. yılda İngiltere'de de Codemaster'ı düzenliyoruz. Bu sene İngiltere'de düzenliyoruz.
Evet. Bu seneki çalışmalarımız onun üzerine de gidiyor.
Dolayısıyla Türkiye kendi içerisinde, İngiltere'deki okullarda kendi içerisinde ayrı Codemaster süreçlerinde rekabet ediyor olacak.
Evet. Yaşıyor olacağız. Evet. Rekabet ediyor olacağız.
Tüm Türkiye'deki arkadaşlara, tüm okullardaki arkadaşlarımıza katılımını tavsiye edebiliriz gönül rahatlığıyla. Hatta katılın lütfen.
Evet.
Çünkü yarışmalar aslında birinci olmak tabii ki önemli. Bir ödül almak tabii ki önemli ama dediğimiz gibi bir o heyecanı yaşamak, bir de aslında şuralarda aslında kendimi ekstradan geliştirmeye ihtiyacım varmışı görebilirsiniz.
Evet. Doğru.
Güzel. Bu arada Türkiye genelinde bu çapta bir etkinlik olmayabilir demiştik. Şunu da söyleyelim. 1000'e yakın başvuru ve 500 katılımla, 500 üstü katılımla düzenlenen bir etkinlik oluyor.
Evet, geçtiğimiz sene değil mi rakam?
Sen kapat ya. Bence birçok konuya değindik de ekstra sorular varsa canlı yayına bekleriz.
Nasıl bir...
Görüşürüz.
Çok güzel söyledin. Direkt not alalım <laughs>
Abi söyle işte. <laughs> Birçok konuya değinmeye çalıştık ancak aklınızda hala soru işaretleri olabilir. Soru işaretlerini gidermek için obss sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Aynı zamanda başvuru ile ilgili sürecin takibi için yine bu hesapları takip edebilirsiniz. Yine ek sorularınız olursa canlı yayınımıza bekleriz. Görüşmek üzere.
Link. Şurada bir yerde. Şurada da şurada <laughs> bir yerlerde olacak.
Şurada da olabilir, şurada da olabilir.
<laughs> Bay bay.